Muhterem Konyalılar, biraz sonra temelini atacağımız TÜMOSAN Traktör Motor Fabrikası'nın temeline konacak olan plaketi sizlere gösteriyorum efendim. Üzerinde TÜMOSAN Konya Motor Sanayi Tesisleri Kuruluşu Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Profesör Doktor Necmettin Erbakan ve Sanayi ve Teknoloji Bakanı Abdülkerim Doğru'nun huzurlarıyla dört Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altıda başlatılmıştır. Seviniyoruz. Başlarımız yüksekte. Çünkü hakiki sanayi tesislerinin temellerini atıyoruz teker teker. Ve bu suretle bu sahada müstemleke olmaktan, montaj sanayinden kurtuluyoruz artık. Üç gündür Orta Anadolu bölgemiz halkına Cenab-ı Allah'ın yardımıyla bayram yapma fırsatını hazırlayan gönlümüzün tercümanı, bizim bağrımızdan bir parça, aziz milletimize hizmet etmenin aşkıyla yanan, bunu ibadet sayan bir zihniyetin bayraktarı, maddede ve manada büyük Türkiye'nin büyük mimarı, maddi ve manevi sahada büyük hamleler yapan ve yapmaya devam edecek olan inançlı insanların başkumandanı, şantiyelerle dolacak Türkiye'nin baş mühendisi, fetih neslinin, diriliş neslinin senelerce hasretini çektiği, hakkı yolda, hakkı ve adaleti hakim kılmada cesur ve mümtaz ilim ve devlet adamı, Devlet Bakanı, Başbakan Yardımcısı, muhterem hocamız Profesör Doktor Necmettin Erbakan Beyefendi sizlere hitap edeceklerdir efendim.
Aziz ve muhterem Konyalı kardeşlerim, huzurlarınızda bakan arkadaşlarımızla, şanlı ordumuzun muhterem kumandanlarıyla, milletvekili, senatör arkadaşlarımızla, Sanayi Bakanlığımızın müsteşarları, umum müdürleri, kıymetli uzmanları arkadaşlarımızla beraber bulunuyoruz. Hepinizi bütün bu muhterem zevat adına hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Allah razı olsun.
Muhterem Konyalı kardeşlerim, bugün dört Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altı, Konya'mızın bugüne kadar bir kenarda unutulmuş şu köşesinde şimdi binlerce memleket evladı olarak tek bir kalp halinde toplandık. Bir kalbin atışı şeklinde, bir bayram havası içerisinde büyük tarihi bir anı yaşıyoruz.
Biraz sonra inşallah hepinizin huzurlarında Konya Traktör Motoru Fabrikası'nın ve traktör fabrikalarının temellerini atacağız. Bu fabrikalar bütün Konyalı kardeşlerimize ve bütün milletimize hayırlı olsun, saadet ve selamet getirsin. Muhterem Konyalı kardeşlerim, burada bu muhteşem, bu muazzam topluluğunuz durup dururken bir araya gelmedi. Siz Cenab-ı Hakk'ın verdiği büyük ferasetle ne yapıldığını çok iyi anlıyorsunuz. Burada rastgele bir fabrikanın temelini atmıyoruz. Burada motor fabrikasının temelini atıyoruz. Burada traktör fabrikasının temelini atıyoruz. Bu fabrikalarla artık traktör motorlarının ve traktörlerin bütün aksamıyla yüzde yüzünü memleketimizde yapmanın adımını atıyoruz. Bu elbette tarihimizin bir dönüm noktasıdır. Bu elbette hepimizi sevindirecek büyük bir hadisedir. Aziz kardeşlerim, biraz evvel Türk Motor Sanayi adıyla kurulmuş olan Sanayi Bakanlığımıza bağlı yeni büyük müessesenin umum müdürü, kıymetli kardeşimiz Sedat Bey size kurulacak olan fabrika hakkında teknik bilgiler verdi. Bu fabrika inşallah bir senede yüz bin traktör motoru yapacak ve yanındaki fabrikada ilk kademede senede otuz bin traktör imal edecektir. Bu fabrikanın içerisinde bu motorları yapmak için, bu traktörleri yapmak için muhtelif dökümhaneler, makine işleme atölyeleri, çeşitli tezgahlar, laboratuvarlar, çeşitli kontrol cihazlarıyla, çeşitli montaj halleriyle şu görülen sahada birçok fabrikalar, birçok müesseseler kurulmuş olacak. Ondan dolayıdır ki kıymetli kardeşimiz biraz önce ifade etti, on bir milyon metrekarelik bir sahayı bu büyük sanayi tesislerinin kurulmasına ayırmış bulunuyoruz. Burada başlattığımız hareket sadece bu muazzam sanayi tesislerinin kuruluşundan ibaret değildir. Şu görülmüş olan ovanın daha uzak mesafelerine kadar Konya Organize Sanayi Bölgesi inşallah genişleyecek. Bugün Konya Organize Sanayi Bölgesi'nin aynı zamanda genişlemiş yeni kısmının da şu merasimle açılışını yapmış oluyoruz. Bu sahanın üzerinde de birçok fabrikalar tesis edilmiş olacaktır.
Sabahleyin Konya'mızın hükümet meydanında sizlere hitap ederken de işaret ettiğimiz gibi işte bugün artık Konya'mıza şu arkadaki dağa döndükten sonra Konya'mıza giderken şu gördüğümüz ovaları fabrikalarla doldurmanın tarihi adımını atıyoruz. Şu yol inşallah çift hatlı bir otoban olacak. Muhtelif yerlerinden bu ağır sanayi havzasının içerisine giriş ve çıkışlar olacak. Bu saha birçok büyük sanayi fabrikalarıyla inşallah dolacak. Bugün nüfusu üç yüz bini bulmuş olan, yakın bir gelecekte nüfusu yarım milyona erişecek olan büyük tarihi şehrimiz, Anadolu'daki büyük devlet merkezimiz, Mevlana'nın şehri, Selçukluların devlet merkezi, şanlı, şerefli Konya'mıza layık bir adımın atılması için hiç şüphesiz önümüzdeki günlerde geceli gündüzlü çalışmalar yapılacaktır. Yeni Türkiye'yi tasavvur edin. Anadolu'nun tam ortasında, bağrında, Anadolu çadırının direğinin dayandığı noktada. Müdür Bey'in ifade ettiği gibi buradaki yalnız motor fabrikasında beş bin memleket evladı çalışacaktır. Traktör fabrikasında da takriben bir o kadar memleket evladı çalışacak. Bu bölgedeki yeni organize sanayi bölgesinde ise takriben otuz bin memleket evladı iş yeri bulacaktır. Böylece şu gördüğümüz meydan yakın bir gelecekte kırk bin memleket evladının çalışacağı bir yer olacak ve inşallah kırk bin ailenin refah içerisinde alın teriyle yaşayarak kazancını temin edecek bir kıymetli saha haline dönecektir. Aziz kardeşlerim, yine bugün hükümet meydanında ifade ettiğim gibi bu büyük fabrikaların Anadolu'nun bağrına kuruluşu büyük manalar ifade ediyor. Konyalı kardeşlerimiz şimdiye kadar traktör almak için İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e gidiyorlardı. Şimdi tarih değişiyor, devir değişiyor. İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in o fabrikalarının sahipleri traktörün kalbi olan motoru satın almak için Konya'ya gelecekler. Onun için bugün bir büyük hadisedir. Onun için bugün yeni bir devrin başlangıcıdır. Muhterem arkadaşlarım, traktör ve motor imalatı memleketimize yapılacak en hayırlı hizmet mesabesindedir.
Ziraatımızın gelişmesi bir yandan sulamaya, öbür yandan gübre vermeye bağlı olduğu gibi traktörlerimizin adedini arttırmaya bağlıdır. Halen Türkiye'de üç yüz bin traktörümüz var. Bu büyük Türkiye'mizin traktör kullanması icap eden sahalarına az geliyor. Şu anda yüz yirmi bin kayıtlı müracaat var. Traktör serbesttir. İsteyen gelsin alsın desek yüz elli bin tane traktörü bir haftanın içerisinde satmak mümkündür. Çünkü milletimiz makinanın kıymetini biliyor, traktöre ihtiyaç mevcut. Bizden ekilebilen arazisi çok daha küçük olan bir İspanya'da, bir Almanya'da traktör parkı bir milyona, iki milyona varmıştır. üç yüz bin traktör Türkiye için çok azdır. Kısa bir zamanda Türkiye'mizin traktör parkını bir milyona inşallah çıkartacağız. Tarım sahasında yapılan gayretli çalışmaların neticesi olarak, Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla da iklim şartlarının müsait gitmesi neticesi olarak iki sene önce yüz milyon dolarlık buğday ithal ettiğimiz halde bu sene inşallah üç yüz milyon dolarlık buğday satacağız. Daha fazla buğday satabilmek için tarımımızı geliştirmemiz lazım. Onun için de köylümüzün ihtiyacı olan traktörleri bol bol ona vermek lazım. Bugün nasıl gübreyi verirken Ziraat Bankası'na borcu olup olmadığına bakmayın. Tarlanın ihtiyacı olan gübreyi ucuz fiyatla bolca verin emrini vermiş isek hükümet olarak en kısa zamanda traktörler için de aynı şekilde hareket edeceğimizden şüpheniz olmasın. Köylümüzün ihtiyacı olan traktörün bolca kendisine verilmesi tarım ürünlerini inşallah kısa zamanda arttıracaktır. Türkiye'mizin bugün iki milyar yüz milyon dolarlık ihracatı var. altı milyar dolarlık da ithalatı var. İthalatımızı ihracatla karşılayamıyoruz. Dış ticaretimizde büyük açık var. Bu açığın kapatılması için bir yandan tarım sahasında çalışıyoruz, bir yandan sanayi sahasında çalışıyoruz ve bu iki tane sahayı inşallah hayır yolunda, daha büyük hizmetler yolunda birbiriyle yarıştırıyoruz. Sabahleyin Konya'ya girerken bir güzel yarış atı arabalarla yarışıyordu. Arkadaşlarıma ne güzel manzara. Bir motor sanayinin açılışı için konvoy yürüyor. Öbür yandan da adeta tarımın temsilcisi gibi bir güzel suvari arkadaşımız atını koşturuyor. İkisi beraber ne güzel bir yarış manzarası gösteriyordu. Önümüzdeki yıllarda Türkiye'mizde yapmak istediğimiz iş budur.
Türkiye inşallah en kısa zamanda bir milyar dolarlık buğday ihraç eden ülke olacak inşallah. Hedefimiz budur, bu gayretle çalışıyoruz. Bu hedeflerin gerçekleştirilmesi makinalaşmaya bağlı, köylümüzün rahat bol traktör bulmasına bağlı. Bugün bir traktöre köylümüz ayrıca elli bin lira hava parası vermeden alamıyor. Yedek parçadan sıkıntı var, yirmi çeşit traktör birbirine uymuyor. İnşallah bugün başlatmış olduğumuz adımla yurdumuzda traktörler bollaşacak, standart tiplere geçecek, yedek parça ihtiyacı anında karşılanacak imkan usule gelmiş olacaktır. Bu kadar hayırlı bir tesisle hem sanayiye hizmet etmek hem tarıma hizmet etmekle en hayırlı adımı atıyoruz. Bu sahadan inşallah dış ülkelere de traktör ve motor ihracatı yapılacaktır. Hedeflerimizde bunlar da var. Konya'mız Türkiye'mizin buğday ambarı. Şimdi sattığımız buğdayda büyük payınız var. Yurdumuza bu güneşin altındaki çalışmalarla büyük dövizleri kazandıran sizsiniz. Yarın da bu sahada kurulacak olan fabrikaların içerisindeki kıymetli çalışmalarınızla hem yurdumuza hizmet edeceksiniz, hem de o makinaların ihracatıyla bu sefer de makina sanayi yoluyla yurdumuza yine dövizleri siz kazandıracaksınız. Artık inşallah evlatlarımız başka ülkeye göç etmek ihtiyacını duymayacak. Konya'mızın bağrında, Konya'mızın ilçesinde yeni kurulacak olan fabrikalarda, huzur içerisinde, vatan ve milletine hizmet etmenin saadeti içerisinde inşallah çalışmanın şartları hazırlanıyor. Muhterem Konyalı kardeşlerim, bugün tarihi bir gündür. Böyle bir günde birçok yönlerden büyük bir heyecan duymaktayım. Bu heyecanımı mazur göreceğinizi ümit ederim. Niçin şu anda son derece heyecanlıyım? Size şu ana kadar geçen dört tane hatıramı kısaca duyurursam ümit ederim ki bendenizi haklı görürsünüz. Sene bin dokuz yüz elli üç, Almanya'da doktoramızı yapmışız. Kurulacak Alman ordusunun Leopard tanklarının motorlarını imal etmek, onların araştırmalarını yapmak üzere Almanya'da bir motor fabrikasında araştırma baş mühendisi olarak çalışıyor idim. Bundan tam yirmi dört yıl önce bir gün makine haline giderken montaj bandının üzerinde Türkiye'de Zirai Donatım Kurumu'nun bu fabrikaya ısmarlamış olduğu üç beygirlik küçük kafadan suyunu kaynatan basit sulama motorlarını gördüm. Önünde Türk bayrağı var kartların, Zirai Donatım Kurumu, Türkiye'de de yazı var. Bu motorların arasından geçerken ne düşündüğümü tahmin edersiniz.
Kendi kendime düşündüğüm şu oldu. Bizim gibi tarihin en büyük şerefli milletinin, şimdi bugün bir takım evlatları gelsin, yeni kurulacak Alman ordusunun en ileri motorlarının araştırmalarını burada yürütsün. Halbuki bizim köylümüz en basit sulama motorunu bile kendisi ülkesinden alamasın, dış ülkelerden getirelim. Bu bizim milletimize yakışmaz. Bu durumdan milletimiz en kısa zamanda kurtulmalıdır. İşte bin dokuz yüz elli üç senesinde kalbimize düşen ateşlerden bir tanesi bu oldu. Yurda döndüğümüz zaman Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla biraz evvel TÜMOSAN Umum Müdürü arkadaşımızın ifade ettiği gibi bin dokuz yüz elli altı senesinde Türkiye'deki ilk motor fabrikasının İstanbul'da temelini attık. Bu temel atma tarihi ne güzel bir tesadüftür ki tam bir Temmuz bin dokuz yüz elli altı senesidir. Size ikinci duyurmak istediğim hatıra işte budur. Bundan tam yirmi sene önce aynı bir yaz gününün, bir Temmuz ayının başında İstanbul'da Gazi Osman Paşa semtinde, ki o zaman o semt aynen burası gibi bir tarladan ibaret idi, buğdayların arasında Türkiye'nin ilk motor fabrikasının temelini attık. Bugün bu fabrika otuz bin adet motor yapıyor. Sabahleyin evden gelirken yol kenarında yirmi sene önce kurduğumuz fabrikanın motorlarının Konya'mızın tarlalarını suladığını görmekten sonsuz bahtiyarlık duydum. Ve hele aynı anda düşündüm ki şimdi de Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla traktörlerimizin motorunu yapacak, traktörlerimizin yüzde yüzünü Türkiye'de yapacak motor fabrikasının temelini atmaya gidiyoruz. Ya Rabbi sana ne kadar şükretsek azdır dedim içimden. Aziz Konyalı kardeşlerim, size nakledeceğim bir diğer hatıram, bilesiniz ki bin dokuz yüz altmış bir senesinde biz gümüş motor fabrikasını bitirdik. Seri halinde dokuz beygirlik, altı beygirlik motorları imal edip Anadolu'muza sevk etmeye başladık. Ankara'da bir sanayi kongresi tertip etmiştik. Bu kongrede bütün mühendis arkadaşlarımızı topladık. Türkiye'miz artık motorunu yapıyor. İşte buyurun, o sergiye yaptığımız motorlar da numune olarak getirdik. Şimdi kamyona, traktöre, onların motorlarına daha ileri kademeye geçmemiz lazımdır diye arkadaşlarımıza bir konuşma yaptığımı hatırlıyorum. Ne gariptir ki birçokları mühendis olan arkadaşlarımızın bir kısmı çıktılar, efendim dediler, biz motor yapamayız, biz makine yapamayız, Türkiye şeftali yetiştirmelidir. Bunları neye dayanarak söylüyorsunuz dediğim zaman bir takım ecnebi mütehassıslar